Sayın seyirciler, İsrail'in en büyük ticaret ortağı hiç şüphesiz onlarca milyar dolarla Avrupa Birliği. Geçen hafta bazı İsrailli bakanların Schengen bölgesine girişinin yasaklanması sonrasında bu kez Avrupa Komisyonu'ndan daha büyük ses getirecek yeni bir teklif yapıldı. İşte ayrıntılar.
EU contribution to UNRWA in February last
En büyük ortağı İsrail'e ticaret yasağı istedi. Öneri komisyona sunuldu. Avrupa Komisyonu Gazze'deki soykırım nedeniyle İsrail mallarına yönelik serbest ticaret anlaşmalarını askıya almayı önerdi. AB Dış Politika Şefi Kaja Kallas ayrıca aşırı sağcı İsrailli bakanlar Bezalel Smotrich ve Itamar Ben-Gvir'le Filistinlilere şiddet uygulayan İsrail yerleşimcilere yönelik bir dizi yaptırım teklif etti. Ancak tekliflerin AB üye ülkelerinin çoğunluğunun desteğini alması gerekiyor ve teklif henüz üye ülkeler arasında kabul edilmek için yeterli desteğe sahip değil. Bunu değerlendiren AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, teklifin aynı zamanda siyasi bir mesaj olacağını söylemişti. Leyen geçen haftaki açıklamasında Gazze'de olanlar dünyanın vicdanını sarstı demiş ve aşırılıkçı bakanlar ve şiddet yanlısı yerleşimciler için yaptırımlar önereceğiz. Ayrıca ticaretle ilgili konularda ortaklık anlaşmasının kısmi olarak askıya alınmasını teklif edeceğiz ifadelerini kullanmıştı. Hollanda, İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir'le aşırı sağcı Maliye Bakanı Smotrich'in ismini Schengen bilgi sistemine yasaklı olarak girmiş. Bu sebeple iki İsrailli bakanın Schengen bölgesindeki 29 ülkeye girişi geçen hafta yasaklanmıştı. 2024'te Avrupa Birliği ile İsrail arasında mal ticaret hacmi 42,6 milyar euro olarak gerçekleşti. Bu da Avrupa Birliği'ni İsrail'in en büyük ticaret ortağı yapıyor.